Ya Fettah, damla kadar da olsa sevabım, lütfeyle de cennetini aç bana. Şaşkın da olsa aklım, kerem eyle de sana gelen yolları aç bana. Senin için bilmenin başı yoktur.
Duydum ki bizi bırakmaya kalkıyorsun.
Ben ancak sonradan bilirim.
Etme.
Senin bilmediğin bir an yoktur.
Başka bir yar, başka bir dosttan eğleniyorsun.
Ben ancak bazen bilirim.
Etme.
Sen açık edip söylediğimi de bilirsin.
Sen yaneler dünyasında ne arıyor yabancı?
Sen susup kendime sakladığımı da bilirsin.
Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme.
Unutup kendimden sakladığımı da bilirsin.
Ey ay, felek harap olmuş, ziyan olmuş sanırsın.
Kendi kuyularıma aklımın iplerini salarım.
Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun.
Kendime aklım ermez, sen beni benden çok bilensin.
Etme.
Kalbimin kuyularında el yordamıyla dolaşırım.
Ey makamı var ile yokluğun üstünde olan, sen varlık sahasını terk ediyorsun.
Kendime kendim yetmez, sen bana benden çok sırdaşsın.
Etme.
Bildiğimi bilenlerden eyle beni.
Çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan.
Bilmediğimi bilenlerden eyle beni.
Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun.
Sana malum olan ayıp ve kusurlarımla utandırma beni.
Etme.
Anka duası. Ol deyince olduran Rabbim, denizleri ikiye bölen Rabbim, Firavun'u dize getiren Rabbim, gönüllere huzur veren Rabbim, sesimizi duyan Rabbim, Ankalara mucizeleri gösteren Rabbim, tüm Ankaların dualarını, niyetlerini kabul et ya Rabbim. Anka frekansını yaşamak ve enerjisini gün boyu, ömür boyu daha fazla hissetmek için, mucize dönüşüm için Mucizeleri anda görmek için, mucizelere gebe olmak için her gün, her sabah, öğlen, akşam, her aklına geldiğinde ben mucize ötesiyim, ben mucize ötesiyim, ben mucize ötesiyim. Hayat bana mucize öteleriyle gelir. Ben de fark ederim. Sevgiyle, tebessümle alır, kabul ederim.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun.
Murat Başaran'ın Sipil Dağı'ndan gelen Anka frekans uyumlanmasına izin veriyorum.
Başka bir dosta meylediyorsun.
Tüm mucizelere şimdi kendimi açıyorum. Mucizemiz daim olsun.
Kaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı?
Tüm boyut ve frekanslarımda frekans, titreşim ve enerjimi yükseltiyorum, yükseltiyorum, yükseltiyorum.
Hangi hırsla gönüllüyü kastediyorsun? Ey ay, felek harap, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan etme.
Ve artık bana faydalı olmayan, sevgi, saf sevgi ve ışık olmayan, atılan tüm psişik negatif enerji kancalarını, negatif kordon bağlarını kesip, kopartıp, iptal edip sonlandırıyorum.
Ey makam üstünde olan, varlık sahasını terk ediyorsun. Etme.
Sevgiyle Rabbimin kaynağına teslim oluyorum.
Yüz çevirecek olsan ay kapkara Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun.
İlahi sevgi ve ışığa bağlanıyorum. İlahi yaratıcı kaynağına bağlanıyorum.
Aşıklarla başa çıkacak
Tüm boyut ve frekanslarımda eklenmesi gereken sevgi parçacıklarını almam gerekenleri ekliyorum.
Aşka öyleyse
Anka frekansının beni yenilemesine, yeniden doğumuma izin veriyor, yenilenip güncelleniyorum.
şekerliğin zehir olsa şekeri zehrediyorsun. Etme.
Frekans ve titreşimlerimi sevgi ışığına hizalayıp Anka frekansına uyumlanıyorum.
Bulaşan gözün hırsızı.
Mucize ötesi her bilgiyi, oluşumu tanıyorum, hücrelerim uyumlanıyor. Anka frekansında bolluk, bereket, en doyurucu ilişkilere kendimi artık açıyorum.
İsyan et arkadaş. Kan değil, ne meşk ediyorsun? Etme.
Ben mucize ötesiyim. Ben mucize ötesiyim. Ben mucize ötesiyim. Mucizemiz bol, daim olsun. Anka frekansını yaşamak.